Burun içerisindeki konkalar, yani alt burun etleri, orta burun etleri ne işe yarıyor? Havayı süzüyor, havayı nemlendiriyor, havayı ısıtıyor. Nefes aldığımızda akciğerlere sağlıklı havanın gitmesini sağlıyor. Değil mi? Şimdi bunu yaparken aslında bir mühendislik mekanizması ile bir yüzey alanı oluşturuyor ve bir salgı yapıyor. Ki hava oradan geçerken işte ısınsın, nemlensin, süzülsün. Şimdi benim burnum bunu yaparken bir birim salgı yapıyorsa sizin burnunuz bunu yaparken 3 birim yapıyor, 5 birim yapıyor. Orada bir sistemsel arıza var. Şimdi biz buna ne diyoruz? Sizde alerji var diyoruz. Alerji demek illaki polenle, illaki tozla olacak diye düşünmeyin. Bazen işte vazomotor rinit dediğimiz dış etkenlere bağlı olarak işte soğuk, sıcak farklılıkları, klima, işte aşırı nem, basınç farklılıkları da bazı insanlarda böyle sıkıntılar yaratabiliyor. Dolayısıyla tedavi sürecinde sizin bu aşırı hassasiyetinizi azaltmak gerekiyor. Duyarlılığı azaltmak gerekiyor. Şöyle anlatayım. Ben güneşe çıktığımda çok yüksek koruma faktörlü güneş kremi kullanmama gerek yok. Normal bir krem sürsem yetiyor. Ama beyaz tenliysen 50 faktör sürmen lazım. 90 faktör sürmen lazım. Yanarsın, kızarırsın. Onun teninin hassasiyetiyle alakalı.
Her kişi için değişiyor.
Heh. Şimdi siz demin anlattınız bana. Ben dedim ki size hangi ilaçları kullanıyorsunuz? O kullanmış olduğunuz içerisinde Montelukast olan ilaçlar, hani preparat ismini vermiyorum. O isimdeki ilaçları öyle bir gün, iki gün, üç gün kullanıp ara veremezsiniz. O tür ilaçlar belli bir kan düzeyi, belli bir seviye oluşturması gereken ilaçlar olduğu için özellikle sıkıntıların başladığı dönemlerde atıyorum kendi vücudunuzu tanıyarak hareket edeceksiniz. Eylül, Ekim, Kasım 3 ay aralıksız kullanacaksınız. Sonra bir nekaat dönemi, bir dinlenme dönemine geçip 3 aydan sonra birkaç ay kullanmadan devam edeceksiniz ki onun kan düzeyi devam etsin. Ya da alerjik burun spreyleri kullanarak, kortizonlu burun spreyleri kullanarak onun biraz daha enflamasyonunu azaltmamız gerekiyor. Şimdi biz ne yapabiliriz şu anki pozisyonda? Mukozanın soluk renkle, konkalar şiş, daha önce de müdahale yapılmış. Şimdi o etleri kesip alamayız. O etleri kesip alırsak burnunuz ölür. O yüzden ne yapıyoruz onları biz? Küçültme yoluna gidiyoruz. Ya bu medikal tedavilerle, ilaçlarla ya da radyofrekansla. O yüzden birçok hastamız işte ben burun ameliyatı oldum, bir işe yaramadı cümlelerini kurabiliyor. Ameliyatla yamukluk düzeltilmiş.